Bana sadece birkaç dakikanı ayırabilirsen, sana net trend hareketlerini nasıl tespit edeceğini, daha iyi geri çekilmeleri nasıl bekleyeceğini ve girişlerini çok daha fazla güvenle nasıl zamanlayacağını göstermek istiyorum. Bu videodan sonra, küçük hareketlerle piyasadan nasıl silkinmeden kalabileceğini, ana trendi nasıl takip edeceğini ve birçok trader'ın kaçırdığı daha temiz kurulumları nasıl yakalayacağını anlayacaksın. Önümüzdeki birkaç dakika boyunca benimle kalırsan, bu grafik okumanı çok daha basit hale getirecek ve işlem kararlarını çok daha net kılacak. Göstergeyi açıklamak için TradingView kullanıyorum. Bir saatlik zaman diliminde GBP-USD kullanacağım, ancak herhangi bir piyasa veya zaman dilimini kullanabilirsin. Bu göstergeyi işlem grafiğine eklemek gerçekten çok basit. Göstergelere tıkla. Ardından arama çubuğuna Trend Impulse Channels yaz ve ZYMN tarafından oluşturulanı seç. İşte bu kadar. Grafiğine eklediğinde, fiyatı takip eden basamak şeklinde bir çizgi göreceksin, ayrıca üstünde ve altında bantlar olan bir kanal göreceksin. Şimdi aslında neye baktığını konuşalım. Bu göstergenin özü bu basamak çizgisidir. Her şeyi yuvarlayan düz hareketli ortalamaların aksine, bu çizgi belirli adımlarla hareket eder. Sadece fiyat yeterince güçlü bir şekilde hareket ettiğinde yeni bir adıma geçer. Bu, küçük ve anlamsız fiyat değişikliklerine tepki vermekten kaçınmanı sağlar. Grafiğinde küçük kıpırdanmaların bir anlamı olup olmadığını tahmin etmek yerine, piyasanın gerçekten güçlü bir hamle yapıp yapmadığını görebilirsin. Bu çizginin etrafındaki kanal da sabit değildir. Volatiliteye göre otomatik olarak değişir. Piyasa hızlı hareket ettiğinde ve daha dalgalı olduğunda, kanal genişler ve fiyata daha fazla alan tanır. Piyasa sakin olduğunda ise kanal daralır. Bu, volatiliteyi ölçmek için yaygın bir yöntem olan ortalama gerçek aralık, Average True Range ATR, adı verilen bir şeyle yapılır. Önemli olan, bunu sürekli manuel olarak ayarlamak zorunda olmamandır, gösterge senin adına piyasa koşullarına uyum sağlar. Çizgi üzerinde küçük dairesel işaretler de göreceksin. Bunlar, gösterge her yeni trend adımını onayladığında sana gösterir. Trendin devam ettiğini görmeni oldukça kolaylaştırırlar. Ayrıca üçgen şeklinde yeniden test sinyalleri de çıkabilir. Bunlar, fiyat kanalın kenarına kadar geri çekildiğinde ve aynı yönde devam etmeye hazır olabileceğini gösterir. Bunlar potansiyel geri çekilme girişlerini tespit etmek için harikadır. Şimdi kendi tarzına uygun olarak değiştirebileceğin ayarları inceleyelim. Ayarları buradan açabilirsin. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50.000'den fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız.
Önemli bir ayar tetik eşiğidir. Bu, göstergenin yeni bir adımı onaylaması için fiyatın ne kadar hareket etmesi gerektiğini kontrol eder. Eğer düşük ayarlarsan, daha küçük hareketleri de yakalar ama biraz gürültülü olabilir. Daha yüksek ayarlarsan, yeni bir adımı kaydetmeden önce daha büyük hareketleri bekler, böylece gürültüyü filtreler. Bu, ne kadar hassas olmasını istediğine karar vermene yardımcı olur. Ayrıca maksimum adım boyutu ayarı vardır. Bu, tek bir adımın ne kadar büyük olabileceğine bir sınır koyar. Böylece, ani büyük bir volatilite patlamasında gösterge grafiğin her yerine devasa, okunması zor adımlar çizmez. Her şeyin temiz ve gerçekçi görünmesini sağlar. Bant çarpanı kanal bantlarının ne kadar geniş olduğunu kontrol eder. Daha yüksek bir çarpan, fiyata daha fazla hareket alanı sağlar, böylece küçük hareketlerde sürekli sinyal almazsın. Daha düşük bir çarpan kanalı daraltır, bu daha fazla sinyal yakalayabilir ama aynı zamanda daha dalgalı olabilir. Ayrıca, çubuklarla trend tutma adlı bir ayar vardır. Bu, göstergenin trendi tersine çevirmeden önce fiyatın bir yönde ne kadar süre kalması gerektiğini belirtir. Fiyatın çok hızlı yön değiştirdiği ve sahte sinyaller verdiği o sinir bozucu durumları önlemek için gerçekten yararlıdır. Ve son olarak bir trend filtresi seçeneği vardır. Bunu açtığında, üçgen yeniden test sinyalleri yalnızca trendin genel yönüyle eşleşiyorsa görünür. Örneğin, yükselen bir trendde yalnızca yükseliş geri çekilmeleri için sinyaller göreceksin. Bu, ters yöndeki işlemlerden kaçınmana ve daha yüksek olasılıklı kurulumlara odaklanmana yardımcı olur. Şimdi bu göstergeyi ticarette nasıl gerçekten kullanacağına bakalım. İlk olarak, trend yönünü doğrulamak için kullanabilirsin. Sadece adım çizgisini ve dairesel işaretleri takip et. Eğer çizgi üst üste birkaç adım boyunca yön değiştirmiyorsa, bu güçlü bir trendin açık bir işaretidir. Bu, piyasaya karşı işlem açmak yerine doğru tarafında kalmana yardımcı olur. İkinci olarak, yeniden test girişleri için kullanabilirsin. Fiyat kanalın kenarına geri çekilmesini bekle. Özellikle trend filtresi açıksa ve orada bir üçgen yeniden test sinyali görüyorsan, bu ana trend yönünde girmeyi düşünmek için iyi bir yer olabilir. Bu, yükselen bir trendde dipten alım ya da düşen bir trendde tepe satış yapmanın bir yoludur. İşte bir örnek. Piyasanın yükseliş trendinde olduğunu hayal et ve bu adım çizgilerinin ardışık olarak yukarı doğru hareket ettiğini gör. Sonra fiyat kanalın alt bandına doğru geri çekilir. Bantla temas ettiğinde, üçgen yeniden test sinyalinin ortaya çıktığını fark edersin. Bu, geri çekilmenin sona eriyor olabileceğinin işaretidir. Burada alım yapabilir, stop loss'unu son salınım dip seviyesinin hemen altına yerleştirebilirsin ya da giriş fiyatına çok yakınsa biraz daha boşluk bırakabilirsin ki başarısız olursa korunmuş ol. Bu şekilde, trendin kısa bir mola verdikten sonra devam edeceğini varsayarak trende dahil oluyorsun. Bir başka örnekte satış için. Piyasanın net bir düşüş trendinde olduğunu düşün ve adımlar aşağı doğru ilerliyor.
Fiyat sonra kanalın üst bandına doğru geri çekilir. O banda temas ettiğinde, üçgen yeniden test sinyali belirir. Bu, geri çekilmenin muhtemelen sona erdiğinin sinyalidir. Burada satış yapabilir, stop loss'unu son salınım zirvesinin üzerine koyabilirsin. Temel olarak, trendin kısa bir duraksamasından sonra tekrar devam edeceğini varsayarak trende katılıyorsun. Bu göstergeyi alım ve satım pozisyonu açmak için kullanabileceğin başka bir yöntem ise kırılmaları tespit etmektir. Eğer fiyat bir süredir kanalın içinde sakin hareket ediyorsa ve sonra güçlü bir şekilde üst veya alt bandın dışına çıkarsa, bu senin kırılma sinyalin olabilir. Bu kırılmaların adım çizgisi tarafından gösterilen trend yönüyle eşleşmesini istersin, böylece daha iyi sonuçlar alırsın. Şimdi bir kırılma örneğine bakalım. Diyelim ki fiyat, yükseliş trendinde kanalın içinde bir süre yatay hareket etti. Adımlar genel olarak yukarı yönü gösteriyor. Aniden fiyat güçlü ve net bir şekilde üst bandın üzerine çıkar. Bu kırılma senin alım sinyalindir. Piyasanın bir sonraki yukarı yönlü hamleye hazır olduğunu gösterir ve bu hareketi trendle birlikte takip edebilirsin. Ve satış kırılması için, piyasanın düşüş trendinde olduğunu ancak bir süreliğine kanal içinde yatay hareket ettiğini hayal et. Adımlar hala genel olarak aşağıyı gösteriyor. Sonra fiyat net bir şekilde alt bandın altına kırılır. Bu kırılma, satıcıların tekrar kontrolü ele aldığını doğrular. Bu da aşağı yönlü hareketin devam edeceğini varsayarak kısa pozisyona girmen için bir sinyaldir. Bu göstergenin harika yanı, her küçük harekete tepki vermemesidir. Piyasanın doğal ritmine uygun olarak tasarlanmıştır, güçlü ivmeler, duraklama dönemleri, sonra tekrar ivme. Bunu net adımlar ve uyarlanabilir bir kanal olarak göstererek, trendin hala sağlıklı olup olmadığını, dinlenme aşamasında mı olduğunu ya da devam etmeye hazır mı olduğunu görmene yardımcı olur. Bu yapısal bakış açısı, tahmin yürütmeyi büyük ölçüde azaltır. Küçük bir geri çekilmenin trendin sonu mu yoksa sadece bir duraklama mı olduğunu sürekli merak etmek zorunda kalmazsın. Gerçek fiyat hareketlerine tepki veren, kurallara dayalı net bir şekilde görebilirsin. Bu videoda faydalı bir şey bulduysan, lütfen beğeni bırak veya daha fazlası için abone olmayı düşün. Videoyu sonuna kadar izlediğin için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.